Peki. Şimdi adamlar
Kürt lobisiyle kastınız tabii terör.
O dedi.
Ha, evet.
Amerika'da organize ve sayıları Türklerden daha fazla.
Yani Kürt kardeşlerimizin
Kale mi alıyor başkan?
Bugün müsaade edin. Bugün bağımsız ülke olsa Kaliforniya eyaletinin valisi bile
herhangi bir Türkiye aleyhtar lobisi yok.
Ermeni olur.
Dükmeciyan. Bu kadar güçlüler, milletvekilleri var, senatörleri var, Beyaz Saray'da insanları var. Özal yıllarında gelirlerdi, isimlerini de verebilirim. Bülent Akarcalılar, Ogan Soysallar, Halil Şıvgınlar. Türkler vatandaş olsun burada, oy gücümüz lazım, lobi gücümüz lazım diye. Ama burada eleştiriye uğrar o insanlar.
Yaşayın.
Şimdi şunu söyleyeyim. 5 kere protokoller döneminde Erivan'a davet edildim, gittim. Evet. Ben de o tepkiyi verdim. Lan benden ne istiyorsunuz? Ben siyasette dış kapının dış mandalıyım.
Hangi protokoller dönemi?
Efendim? 2008-2009. 5.
İlişkilerin o
seyahatimden sonra da Abdullah Gül Cumhurbaşkanı'ydı. Ondan randevu aldım. Gözlemlerimi aktarmak isterim dedim. Size diplomatların aktaramadığı noktalar olabilir. Çünkü kırsal kesimde üniversitelere kadar beni götürdüler. Oralarda konuşma yaptım. İlk söylediğim şey, kabul etmeden önce ilk geziyi, ben dedim soykırım konusuna girmem. Ben tarihçi değilim. Babam doğmadan önce olmuş bir olay için sizinkiler oldu diyor, bizimkiler olmadı diyor. Ben bu konuya girecekseniz ben gelmem. Yok kardeş gel dediler, tamam. Ben gittim. Burada Türkiye'de ne konuşuyorsam özgürlükler, hukuk devleti, yolsuzluk orada da çok var. İşte Daşnaklılarla görüştüm, beni parlamentoya götürdü. Onlar da birbirlerini yiyor. Adamlar travma yaşıyorlar kardeşim. Yatıyorlar Türkiye soykırım, kalkıyorlar Türkiye soykırım. Zannediyorlar ki biz senede 365 gün bir masaya oturduğu zaman 4 Türk, ulan bu Ermenistan'ın gerisini ne zaman alırız, kalanını da ne zaman temizleriz? Siz de manyak mısınız? Biz konuşmayız ki. Ama dedi biz hep burada bunu konuşuruz. Yani bir travma genci yaşı. Bir şey daha söyleyeyim size.
O evet.
Türkiye'de daha çok eskiden ne kadar Mustafa Kemal Atatürk portresi varsa esnaf lokantasından, devlet dairesinden, kütüphanedeki üniversitesine kadar bir harita var. 12 vilayet Batı Ermenistan, her ikisi Büyük Ermenistan. Bu harita orada. Yani Türkiye'nin 12 vilayeti, hani şimdi HDP bunlara efendim
Sevr'de dayatılan, Sevr Anlaşması'na dayatılan şey.
ya dayatılan şey, adamlar diyorlar biz yani 12 vilayetimiz işgal altında, Batı Ermenistan'ı biz kurtaramadık daha. Hatta Cumhurbaşkanları Sarkisyan bir konuşma yaptı, hatırlayın. Dedi ki Karabağ'ı ben aldım, Ağrı'ya almak benden sonraki neslin görevi.
Dedim.
Ha. Şimdi Amerika'da da bu söylemleri Amerikalılara anlatırken yok nenem anneme anlatmış, dedem babama anlatmışla sen soykırım ispatlayamazsın. Çünkü bu çok ağır bir suçlama. De ki katliamlar yaşandı karşılıklı.
Kırım'dı.
Ha, de ki göç sırasında inanılmaz acılar yaşandı, kabul.
Trajedi yaşandı.
Ben o trajedi yaşandı, kabul. Ben o zaman benim bir gazetede yazım çıkmıştı, orada da önermiştim. Daha 2015 100. yıl dönümü geliyor bu olayların. Biz dedim onlardan önce davranalım. Daha 6-7 sene var. Yaşanan ortak trajediyi beraber anma yapalım. O da Türkiye'den şey görmedi. Ermenilerden de görmedi ama o zaman olumlu bir hava vardı. Ermenistan'da makul insanlar var. Ve diasporanın şeyinden kurtulmak, nasıl bir fakirlik var biliyor musun hocam? Bizdeki mahalle bakkalı orada süpermarket. Bizde olmayan bir 2 metrekarelik bir dükkan, ışığı yanmayan, karısının yaptığı hamur işlerini satan yere de bakkal diyorlar. Ben orada şeyleri gezdim, bit pazarlarını gezdim. Yani fakirliği görmek için. Fakat onurlu insanlar ve Türkiye ile aşk nefret ilişkileri var.
Evet.
Çok merak ediyorlar Türkiye. Üniversitelerinde, Erivan Üniversitesi'nde yüzlerce Ermeni genci Türkçe öğreniyor. Ve ana dilleri gibi Türkçe konuşuyor.
Burada mı çalışmak için? Buraya
Hayır, şimdi onu söyleyeceğim. Hani ne iş bu? Hem böyle hem böyle Türkçe öğreniyor. Dedi ki bizim dünyaya açılışımız Türkiye üzerinden olacak. Bizim başka çıkış kapımız yok dedi.
Yok.
Şimdi protokollere geleceğim. Burada da vatandaşlarımız iyi dinlesin. Çünkü bana şey geliyor. Sen ne biçim liberalsin? Liberalsen soykırım oldu diyeceksin.
öyle şey olur mu?
Böyle ahmakça şeyler de geldi bana bütün gün. Şunu da altını çizmek isterim. Protokolleri iki tarafta imzaladı. Davutoğlu da imzaladı, Nalbantyan da imzaladı, Dışişleri Bakanı. Protokoller yürürlüğe girecek de onların anayasasına göre dış anlaşmaları anayasa mahkemelerinin onaylaması lazım.
Onaylamadı.
Onayladı.
Onayladı mı?
Onayladı. Tamam dedi. Fakat bir gerekçe yazdı arkadaş. Ne Kars Anlaşması'nı tanıyor, ne mevcut sınırları tanıyor, ne soykırımın ortak tarih komisyonuna gitmesini tanıyor.
Yani onaylamadı işte.
Ona yani hem onayladı ama bu dedi, buralar olmaz dedi.
Onaylamadı.
Zaten Türkiye'de de Erdoğan Bakü'de konuşma yaptı. Karabağ işi bitmeden bu iş olmaz dedi. Orada iş koptu maalesef.
Koptu.
Yani benim bildiklerim, söylemek istediklerim bundan ibaret. Yani Türkiye bunu Amerika'ya da anlatabilir. Fakat Ermeniler çok güçlü orada.
Biz onun için Yahudi lobisine sığınırdık. Çünkü Türk lobisi zayıftı.
Ek yapayım mı? Ermeniler diasporadan da şikayetçi miydi? Yerel Ermeniler oradaki.
Şöyle söyleyeyim, ya evet, evet, evet.
Farkındalar mı onun?
Bakın o dönemde İngilizler, Amerikalılar Los Angeles'tan bilhassa en çok yaşadıkları kent Kaliforniya'dan grupları Türkiye'ye getirdiler.
Evet, doğru.
Kayseri'ye, Malatya'ya, oraya buraya getirdiler. Ve bu adamlar kin ve nefretle büyümüş. Yani Türk dediği zaman evet, düşman Türk.
Türk düşmanı.
Fakat götürdüler dedelerinin yaşadığı mahallelere, semtlere. Orada çok yaşlı insanlar veya onların oğulları, torunları dediler ki senin deden burada yaşardı, biz tavla oynardık, burada dükkanı vardı, şu oldu, bu oldu. O hava biraz diasporanın şeyi, nefreti törpülendi o programlar sayesinde. Bir son bir şey daha söyleyeyim. Ermenistan'da yaşayan Ermeni diasporaya sempatiyle bakmıyor. Hele hele diaspora, çünkü
Kızıyor ama.
Aşağılanıyor.
diasporayı Ermeniliğini kaybediyor Amerika'da. Ne dili kaldı, ne dini kaldı, kilise gücünü kaybediyor.
Doğru.
Bunları bir arada tutan şey Türk nefreti ve soykırım.
Evet, tabii.
O da diyor ki Ermenistan'daki Ermeni, sen diyor Kaliforniya'da 150 bin dolarla yaşarken senede oradan bana akıl verme, protokollere hayır de diye.
Konforlu alanından evet.
Ha, gel de burada senede 3000 dolarla yaşa göreyim bakayım seni. Oradan üflemek kolay diyor.
Evet.
Yani benim gözlemlerim bunlar oldu. Abdullah Gül çok ilgileniyordu bu konularla. Bir saat onları da anlattım ben kendisine. Ama maalesef yani kalbi kazanılacak bir toplum. Dediğim gibi nefret ve aşk ilişkisi var. Ve şunu da söyleyeyim. Orada üniversitede onu söyledim. Bütün dertleri gururlu da insanlar, fakirliğin getirdiği bir aşırı milliyetçilik ve gurur var. Ya şu sınır açılsa ve Türkiye ile diplomatik ilişkimiz kurulsa. Ben dedim ki abi ben sizin ülkeyi gördükten sonra Türkiye nüfusu da 3 milyondan 1.8'e düşmüş. Dedim ki bu sınır açılırsa 3 gün sonra Ermeni askeri geçen Ermeni'yi vurur. Çünkü Ermenistan diye ülke kalmaz.
Kalmaz.
Kalmaz. Bizim bir vilayetimiz, orta boy bir vilayetimiz kadar bir ülke ve inanılmaz bir fakirlik var. Ama bu şeyler hani görüşmelerle, diyalog kurup, şimdi Karabağ sorunu da çözüldü. Belki olumlu adımlar atılabilir diye düşünüyorum.
Ben bu hadiseyle ilgili bir şey de hatırlatmayı uygun görürüm, kusura bakmazsanız.
Buyurun.